Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bize bu şekilde perspektif olarak verilmiş bir şeklin e, iki boyutlu bir düzlemde önden görünüşünü, yandan görünüşünü ve üstten görünüşünün nasıl çizileceğini öğreneceğiz. Bu cismimize biz bu şekilde önden baktığımızda ne görüyorsak hemen buradan önden görünüş kısmına o şeklimizi çizeceğiz. Ve yine yandan görünüşümüzü bu yandan görünüş kısmına ve üstten görünüşü de üstten görünüş kısmına çizeceğiz. Tabii bu cisim iki boyutlu bir düzlemde çizildiği için biz gelin üç boyutlu düzlemde bakalım bu şekil nasıl görünüyor. Bakın şu şekilde biz üç boyutlu bir düzlemde böyle bir şekil çizdiğimizde önden baktığımız zaman hemen şöyle bir cismi önden çeviriyorum. Önden baktığımız zaman arkadaşlar göreceğimiz şey budur. Yani iki boyutlu bir düzlemde bizim gördüğümüz çizgiler sadece bu dış çerçeve ve gördüğümüz gibi e, deliğin olduğu kısım ve buradaki e, kesilen, kesilerek çıkartılan parçanın olduğu kısım bizde sadece ne olarak görünüyor? Düz bir çizgi olarak görünüyor. Yandan baktığımızda ise arkadaşlar bakın sadece ne görüyoruz? Bu şekilde cismimizin yandan e, L şeklinde bir görüntüsünü görüyoruz. Fakat şuradaki delikle buradaki kesilen parçayı ne yapamıyoruz? Bu yandan görünüşte o şuradaki kesilen kısmı ve buradaki e, deliği ne yapamıyoruz? Şurada yandan görünüşte göremiyoruz. Biz bu cisme bir de üstten bakacak olursak bakın şöyle çevirelim ve üstten bakalım. Gördüğümüz şey arkadaşlar bu şekilde bir görüntü olur. Ve biz bu görüntüleri ne yapacağız? İki boyutlu düzleme aktaracağız. Hemen buradan geldik bakın. Tabi burada ölçeklendirme yapmamız lazım. Yani ölçmemiz lazım. Bize bu şekil verilmiş ama biz bu şeklin e, yandan görünüşünü, e, üstten görünüşünü ve e, önden görünüşünü, görünüşünü çizerken buradaki kenar çizgi boylarını dikkate alacağız. Evet arkadaşlar geldik bakın buradan yaklaşık şuranın boyunu ölçüyoruz. Kaç milimetreymiş? Yaklaşık olarak kırk beş milimetrelik bir çizgimiz olacak. Ve biz bu çizgiyi arkadaşlar hemen şuradan şöyle yatay çevirdik cetvelimizi. Şu bölüme çizeceğiz. Yalnız şu bölümden bir santimetre boşluk bırakacağım. Ve yine aynı şekilde şu bölümden de ben bir santimetre boşluk bırakarak şeklimi çizmeye başlayacağım. Ve hemen geldim şuradan cetvelime getirdim buradaki bir santimetrelik kısma. Hemen şöyle yaklaştırayım biraz daha.
Bakın ne yapacağım arkadaşlar? Şuradan hem alttan hem de yandan bir santimetre boşluk bırakarak şuraya getireceğim. kırk beş milimetrelik bir düz çizgi çizeceğim. Buraya geleceğiz. Biz kırk beş milimetrelik bir çizgi çizeceğiz. Ve bu sayede ne yapmış olduk? Bakın buradaki alt çizgimizi kırk beş milimetre olarak çizmiş olduk. Alacağız cetvelimizi arkadaşlar ve şu şekilde hemen şu kısmı ölçeceğiz. Kaç milimetre? Yaklaşık olarak on üç, on, on dört milimetre buradan e, ve hemen şurası kaç milimetreymiş bakalım. Yaklaşık burası da on bir milimetre. Yani toplamda yirmi beş milimetrelik bir çizgimiz olacak. Ve şurada yirmi beş milimetrelik, bakın nereyi çiziyorum şu anda? Şu yan kenarı çiziyorum. Bakın cismimin, üç boyutlu cismimin şurada önden baktığım zaman şuradaki kenarını çiziyorum. Hemen buradan aldım. Yine yirmi beş milimetrelik bir çizgi daha çizdim. Sonra cetvelimi tekrar aldım arkadaşlar. Yine aynı şekilde buraya da bu uca da şuradan zaten ölçülerimi aldığım zaman on dört milimetreye yine on bir milimetre olarak ölçülerimi görüyorum ve buradan düz bir çizgi yirmi beş milimetre olarak yine çiziyorum. Bu şekilde yirmi beş milimetrelik çizgiyi daha çizdikten sonra şuradan hemen aldığım cetvelimi ve şu üst kısmı birleştirdiğim zaman ne olacak? Bizim dış çerçevemiz oluşmuş olacak. Hemen bakarsak şurada bakın şu görüntü şu şekilde dış çerçevesi oluşmuş oldu. Devam edelim. Arkadaşlar biz bu şekilde perspektiften baktığımız zaman şuradaki oyuk ve şuradaki daire aynı zamanda da bu şekilde e, L şeklinde bir parça olduğu için e, o bölümleri göremiyoruz. Ama ne yapacağız biz? Yine de şurada gördüğümüz gibi bakın şu ara kesin, e, ara çizgiyi ve şu daireyi ve aynı zamanda şuradan kesilip çıkarılan parçaları gösteren çizgileri de bu şeklimizde çizeceğiz. Onun için hemen alacağız cetvelimizi, şu şekilde getireceğiz ve şurayı ölçeceğiz kaç milimetre olduğunu. on altı milimetre burası arkadaşlar, on üç milimetre burası ve tekrar on altı milimetre de burası. Bu ölçüleri ne yapacağız? Buraya biz aktaracağız. Hemen buradan cetvelimi alıyorum. Yan tarafa, yan şekilde olacak şekilde çeviriyorum. Hemen şu alt kısma koydum. Diğer cetvelimi kullanacağım. Ben burada işaret koyma şansım olmadığı için buradan on altı milimetreden çizgi çizmeye çalışacağım. Kaç santimetrelik bir çizgi olacak bu? Yaklaşık on üç Bakalım arkadaşlar, tam görelim. on üç milimetrelik bir çizgi olacak. Kaçıncı santimetreden arkadaşlar? on altıncı milimetreden on üç milimetrelik bir çizgi çizeceğiz. Hemen şuraya getirdim bakın. Bu şekilde bir on üç milimetrelik çizgimi oluşturdum. Ve cetvelimi kaç milimetre yana kaydıracağım? Ya da şuradan yine ölçelim bakın. Şöyle alalım. Şöyle yaparsak on altı buraydı, on üç de buraydı. Toplamda ne yaptı? yirmi dokuz milimetre yaptı. Yani ben cetvelimi getirip buraya tekrar koyayım. Bakın. on altı ve yirmi dokuz dedik. Şuradan getirdik. yirmi dokuzuncu milimetreden kaç santimetrelikti? Hemen şuradan bakayım. on üç, şey on üç milimetrelik bir çizgi çizeceğim. Ve on üç milimetre yukarıdan da şuradan hemen ara bağlantı çizgisini çizeceğim. Ara kesi, e, ara çizgiyi çizeceğim. Daha sonra dairem içinde şuradaki delik parça içinde ne yapmam lazım arkadaşlar? Çizgimi yine çizmem lazım. Fakat ne yapmam lazım? Önce bir ölçmem lazım. Evet arkadaşlar, dairemize bir bakalım. Neredeymiş? Ölçelim. Tam merkezde mi değil mi? Onu görmemiz lazım. Hemen dairemizin şu boyuna bakalım şöyle. Baktığımız zaman gördüğümüz gibi arkadaşlar kırk beş milimetreye yaklaşık yirmi iki buçuk yirmi üç milimetre, yani tam ortada olacak. Tam merkeze gelecek dairemizin merkezi bizim cismimizin merkeziyle aynı noktada olacak. Buradan çizdiğimizde bakın şuradan yirmi iki milimetre kareye yirmi iki milimetreye getireceğim ben. Cet şeyimi, pergelimi yerleştireceğim ve kaç milimetrelik bir e, daire çizeceğim. Hemen bakalım. Yaklaşık yedi milimetrelik bir daire çizeceğim. Cetvelimle yine pergelimle geleceğim buradan. Pergelimi üç buçuk milimetreye, yani yaklaşık dört milimetreye ayarlayacağım o zaman. Şuradan geldim bakın, pergeli dört milimetreye ayarladım arkadaşlar. Ve şuraya getireceğim. yirmi iki buçuk milimetreden buraya bir daire çizeceğim. Gördüğümüz gibi arkadaşlar ne yapmış olduk? Bu şekilde biz cismimizin önden görüntüsünü burada tamamen oluşturmuş olduk. Nasıl oluşturduk? Tam ölçekle bize verilen şekildeki ölçülere dikkat ederek bu şekli oluşturduk. Arkadaşlar şimdi burada önden görünüşten yaptığımız çizimi, çizimin ölçülerini buradaki yandan görünüşe taşıma çizgileri kullanarak aktaracağız. Hemen buradan ilk önce şu alt köşemizi aktaralım.
Şu şekilde boydan boya götürebilirsiniz bunda. Hiçbir sıkıntı yok. Yandan görünüşü aktardık. Arkadaşlar şimdi burada köşeler aktardık fakat daireyi, yani deliği aktarmadık. Hemen bu deliğin de e, dış çaplarından birer tane taşıma çizgisi e, kullanarak yandan görünüşe aktarımını yapacağız. Şimdi gelelim yandan görünüş çizimine. Yandan görünüşün çizimi için burada ne yapacağız? Bakın bu taraftan baktığımız zaman cisme göreceğimiz kısımlara üç boyutlu görüntümüzde bakalım bir. Gördüğümüz şeklin arkadaşlar buna benzemesi gerekiyor. Hemen buradan geldim. Yine arkadaşlar bir santimetrelik bir boşluk bırakacağım buradan. Arkadaşlar burada benim e, tekrar gelip buranın ölçüsünü almama gerek yok. Çünkü ben burada önden görünüş çizerken şu iki parçanın toplamı bu uzunluğa eşit olduğu için e, tekrar ölçü almıyorum ve aynı şekilde önden görünüşün ölçüsünü yandan görünüşe bu şekilde aktarıyorum. Arkadaşlar bu kenarın ölçüsünü önden görünüş çizerken almamıştık. Çünkü niye? Önden görünüş çizerken biz bu kenarı aslında sadece bir nokta olarak görüyoruz. Nokta olarak gördüğümüz için ölçü almadık. O nedenle de oranın ölçüsünü alarak yandan görünüşe aktarmamız lazım. Kaç milimetre? elli dört milimetre. elli dört milimetrelik parçamı şuraya gelecek şekilde çiziyorum. Şu kısmı hemen buraya aktaracağım. Daha önce önden görünüşte bu ölçüyü aldığım için direkt taşıma çizgilerini kullanarak bu parçanın ön kısmını da buraya çizeceğim. Tekrar cetvelimi alıyorum ve üst çizgiyi, üst parçayı daha doğrusu şu bölümün de ölçüsünü almam lazım. Çünkü önden, gör, e, önden görünüş çizerken bu parçanın ölçüsünü almamıştık. Bu parçamız da yaklaşık e, bir santimetre olacak ve şu şekilde geldik, yine aldık burayı ve bir santimetre şuraya hemen çizdik. Daha sonra cetvelimizi çeviriyoruz. Şu parça önden görünüşte şu kısım olduğu için ve biz bunu buraya aktarma çizgileriyle, taşıma çizgileriyle aktardığımız için hemen buradan ölçü almadan direkt çizebilirim. Hemen getirdim bakın, burayı da çizdim. Ve cetvelimi tekrar çeviriyorum. Şu bölümü de birleştirdiğimiz zaman üç boyutlu görüntümüzün yandan görünüşü ortaya çıkmış oldu. Bakarsak arkadaşlar hemen şurada gördüğümüz gibi bu cismimizin yandan görünüşü bu şekilde görünüyormuş ve biz bu cismimizi ne yaptık? Perspektifimizden aldık ve yandan görünüşümüze aktarmış olduk. Tabii burada Bizim burada delik kısmı ve kesilerek çıkarılan parça kısmı görünmüyor. Ama aslında onun orada olduğunu biliyoruz. O yüzden biz ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bizim o kısımları da bu yandan görünüş kısmında belirtmemiz, göstermemiz gerekiyor. Hemen şuradan bir ölçelim burayı. Bakalım kaç milimetreymiş. Yaklaşık on yedi, on altı on yedi milimetrelik bir parça kesilmiş buradan. Hemen ne yapacağız o zaman? Şuradan alacağız cetvelimizle on yedi milimetrelik bir parçayı buradan çıkartacağız. Ve on yedi milimetreyi şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu on yedi milimetre ve biz buradan ne yapacağız? on yedi milimetrelik bir parça görüntüsü çizeceğiz. Tabi bu çizgi görünmediği için arkadaşlar bu çizgiyi kesikli çizgilerle göstereceğiz. Bu şekilde, yani aslında bu çizgi orada var ama biz göremiyoruz manasına geliyor. Cetvelimizi bu sefer ne yapacağız? Bakın şu delik kısmının bu parçanın arka tarafına kadar uzandığını göstermek için yine aynı şekilde buraya bir e, kesik çizgiyle deliğin yerini gösterecek şekilde çizimimizi yapacağız. Gördüğümüz gibi ne oldu arkadaşlar? üç boyutlu resmimizde bakarsak şurada biz bu cismi ne yapmış olduk? Yandan görünüşünü çizmiş olduk. Şimdi arkadaşlar yandan görünüşümüzün ve önden görünüşümüzün taşıma çizgilerini üstten görünüşe aktaracağız ve üstten görünüşü çizmeye başlayacağız. Tabii yandan görünüşü üstten görünüş kısmına taşımak için önce yandan görünüşümüzün köşe noktalarının taşıma çizgilerini x eksenimize taşıyacağız ve daha sonra kırk beş derecelik gönyemizi kullanarak e, buradaki taşıma çizgilerinde buradan üstten görünüş kısmına aktarmasını yapacağız. Hemen tekrar taşıma çizgilerimizi yapalım burada. Şuradan hemen şu bölümünü taşıyacağız. Tekrar şu kısımda yine taşınması lazım. Bütün köşeleri aslında ne yapıyoruz? Taşıma çizgileri kullanarak ölçülerini aktarıyoruz. Şimdi cetvelimizi kenara kaldırıyoruz arkadaşlar. kırk beş derecelik gönyemizi alıyoruz. Ve kırk beş derecelik gönyemizi şu şekilde çevirdik. Ve şu kısma yaslıyoruz arkadaşlar bakın. Bu eksene yasladığımız zaman hemen şuradan bakın bu şekilde cismimizin taşıma çizgilerini kırk beş derecelik açıyla üstten görünüşe aktarıyoruz.
Şimdi ne yaptık? Bakın kırk beş derecelik gönyemizle e, taşıma çizgilerimizi üstten, yandan görünüşten üstten görünüşe aktarmış olduk. Gönye ile işimiz bitti. Tekrar cetvelimizi alıyoruz arkadaşlar ve cetvelimizle bu taşıma çizgilerini şöyle bakın boydan boya uzatıyorum ki arkadaşlar daha sonra çizimim kolay olsun. Şimdi yandan görünüşün taşıma çizgilerini bitirdik ve önden görünüşün taşıma çizgilerine geçelim. Bakın burada hemen yan kenar köşeye aktarma çizgisini yapıyorum. Ne kaldı geriye arkadaşlar? Bakın buradaki dairemiz kaldı. Hemen o dairemizin de yine taşımasını aynı şekilde üstten görünüşe aktaracağım. Ve taşıma çizgilerimiz bitti bakın. Bakın arkadaşlar artık bunu biz ne yapacağız? Üstten görünüşünü çizeceğiz. Böyle bir görüntü ortaya çıkacak üstten görünüş için. Şimdi çizmeye başlayalım bakın. Şurada gördüğümüz gibi şu kısmı ve şu kısmı yine şu kısmı çıkartacağız ve şurası tek parça bir dikdörtgen şeklinde görünecek. Buraya bu aktarım işlemini yapalım. Hemen üst çizgimiz şu bölümdü. Burası tek bir parça. Neresi bu? Şu kısım arkadaşlar. Ve hemen şu kısmı da çizelim. Cetvelimizi aldık bakın. O par- parçanın o bölümünü de çiziyoruz. Daha sonra cetvelimizi çevirdik. Yan kenar. Nereye kadar uzuyor bu yan kenar arkadaşlar bakın. Aslında şu kısımla bu kısmın uzunluğu, yani şu kısmın uzunluğu nereye eşit? Alttaki kısmın uzunluğuna eşit aslında. O yüzden hemen orayı ne yapmış olduk? Biz burada taşıma çizgileriyle bu kısma taşımış olduk. Şuradan bakın aldık. Yine aynı şekilde bu parçayı da aktarıyoruz. Hemen şurada çıkartılan parçanın da dikey kenarlarını çizeyim. Şu şekilde bakın. Çizdiğim yer neresi? Şu kısım. Bakın arkadaşlar. Çizdiğim kısım bu kısım.
Ve cetvelimi çevireyim. Hemen şu parçaları da çiziyorum. Bakın burayı düz bir çizgi halinde çizmiyorum. Niye? Çünkü şu kısım çıkartıldı. Çıkartılmış, kesilmiş. O yüzden burası nereye kadar uzayacak? Bakın şu kısma kadar uzayacak sadece. Bu şekilde şu bölümlerde çiziyorum ve üst kısmı da çizdiğim zaman şeklimizin görünüşü çerçeve olarak bitmiş oluyor. Üstten baktığım zaman arkadaşlar neydi? Ben bu daireyi göremiyordum. Yani bu deliği göremiyordum. Ama orada var olduğunu biliyorum. Var olduğunu bildiğim için ne yapmam lazım benim? E, çizimimde de göstermem lazım. Görünmeyen kısımları nasıl gösteriyorduk arkadaşlar? Bu şekilde kesikli çizgilerle gösteriyorduk. Gördüğümüz gibi arkadaşlar perspektif verilen cismin e, önden görünüşünü, yandan görünüşünü ve üstten görünüşünü e, iki boyutlu düzleme aktarmış olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.